Merhaba arkadaşlar, MasterChef iki bin yirmi dört haftanın ikinci takım oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesi ile birlikte takım oyununu kimin kazanacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Haftanın ilk takım oyununu kazanan takım kırmızı takım oldu ve mavi takımda daha önce hiç potaya girmeyen Onur ilk eleme adayı oldu. İkinci eleme adayı ise takım oylaması sonucunda Eda oldu. Henüz eleme potası belli değil ama ikisinin de bu hafta elenmeyeceğini düşünüyorum. İkinci takım oyununda takımlar yine düello formatında yarışacaklar. Kaptanlar eşleşmeleri yapacaklar ve ilk seçilen kişi sekiz adet dana eti veya sekiz adet sebzeden birini seçecek. Karşısına seçilen rakibi de ilk yapılan seçime göre ürünün yanına sebze veya et seçecek. Ve bu seçilen iki ürünle yarışmacılar kendi tabaklarını yapacaklar. Rakibinden daha başarılı tabak yapan yarışmacı takımına sayı getirecek. İlk oyunda Semih'in yaptığı hatadan dolayı takım dezavantaj yaşadı ve oyunu kaybetmelerinde etkili oldu. İkinci takım oyunu için eşleşmeleri ve çıkan yemekleri değerlendirdiğimizde bu kez mavi takımı kazanmaya daha yakın görüyorum. Eğer mavi takım kazanırsa kırmızı takımdan Muratcan, Nevzat ve Erim'den ikisinin potaya gireceğini düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce ikinci takım oyununu hangi takım kazanır? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.